Haberimize istinaden Avusturya'dan gazeteci ve yazar Birol Kılıç hattımızın diğer ucunda. Merhabalar Birol Bey.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Ee, hoş geldiniz öncelikle. Biz haberimizi izledik ve haberimizde Atatürk'ün heykeltıraşı olan Heinrich Krippel'in e, hayatından da bahsedildi. Ve yüzüncü yılında bir anıt dikiliyor, yüz birinci yılında ise resimli bir kitap e, yazıyorsunuz. E, hikayenin ilginç kısmını sizden dinleyebilir miyiz?
Evet. Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Tekrar tüm e, dinleyicilerin ve daha sonra dinleyenlerin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yılı dolayısıyla bütün Cumhuriyeti e, içtenlikle kutluyorum. E, Viyana'dan e, bahsettiğiniz gibi aslında bu burada e, Heinrich Krippel'in bizler nereden bulduk da geldik böyle bir anıt orada diktik on üçüncü Viyana'nın çok önemli bir e, mezarlığında. Neden bir yıl sonra bir e, kendisiyle ilgili Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir kitap Almanca yayınladık. Hem e, yüzlerce dağıttık hem de P D F'ini ücretsiz olarak tüm dünyaya açtık. Bunun bir nedeni var. Heinrich Krippel Atatürk'ü e, ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı'nı en iyi anlayan, Viyana doğumlu, bin sekiz yüz seksen üçte doğmuş, bin dokuz yüz kırk beşte vefat etmiş, e, bir sadece heykeltıraş değil, Atatürk Türkiye'si aşığı bir insandır. E, ve kendisi e, ayrıca Birinci Dünya Savaşı'na girmiş ve kendi Avusturya, e, Macaristan İmparatorluğu'nun nasıl çöktüğünü ve işgal edildiğini görmüş ve bir Kurtuluş Savaşı verilmemiş. Atatürk hayranlığı ise Viyana'dan izlerken bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Türkiye'nin bir Kurtuluş Savaşı sonucu kurulması ve bir diktatörlük değil, düşünelim Mussolini, Hitler ve Stalin zamanı bir cumhuriyet kurulması, demokratik bir cumhuriyet. Aziz şehitler üzerinden giden bu yolda kendisi bunları izlerken hep kendini onların yerine koymuştur. Çünkü Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu aynı kaderi paylaşmışlardır. Heinrich Krippel bu duygularla Türkiye'de <clears throat> devletin açtığı e, yarışmaları kazanmış ve başta sizin de bahsettiğiniz gibi Samsun Onur Anıtı gibi gerçekten hepimizin çok iyi bildiği, fakat bunun yanında işte Ankara Zafer Anıtı, Konya e, Atatürk Anıtı, bahsettiğimiz Sarayburnu ve Bornova Sarıköşk Atatürk Büstü ve Büyük Utku Anıtı ve Oturan Atatürk Anıtlarını yapmıştır ve hepsini de istisnasız Viyana'da yapmıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılında vefat etmiştir ve güzel bir, şu anda anıtını diktiğimiz yerde mezarlığı vardır. iki bin on beş yılında bu anıtı E, akrabaları kalmadığı için kanunlar gereği diyelim ve de ve buraya bir onur e, e, hani e, ünvanı verilmediği için bazı e, böyle önemli kişilerin e, mezarlıkları korunuyor. Viyana Belediyesi'ne böyle bir başvuru yapılmadığı için mezarlığı satılıyor ve mezarlığı oradan sökülüyor. Yerine genç bir insan e, şu anda yatıyor, Avusturyalı. E, ve hikaye aslında burada başlıyor. iki bin beş on beşte e, beri e, hiç kimse bunu bilmiyor. iki bin yirmi iki yılında Samsun'dan e, bir avukat e, e, kalkıyor, e, Tufan Bey, e, Viyana'ya geliyor. Nahide Hanım burada kendisini e, karşılıyor ve diyorlar ki ya e, bu Heinrich Krippel Samsun Onur Anıtı'na kocaman her yıl toplanıyoruz. Bunun bir mezarına gidelim, bir dua edelim. Gidiyorlar, araştırıyorlar, iki gün bulamıyorlar. Üçüncü günde bulamamalarının nedeni mezarın satılmış olduğunu, yerinde başka kişinin yattığını görüyorlar. Çünkü bilgisayardan bulunabiliyor derhal. Ve daha sonra da bir video çekiyorlar. İşte bu videoda Tufan Bey diyor ki ya burada geldik dua etmeye çalıştık, Krippel'ın anıtı satılmış ve dolayısıyla herhalde bunlar Türk düşmanılar. Bu da ya da Atatürk'ü sevmediği için herhalde bunlar böyle yıkmıştır diyorlar. Ve Samsun Son Haber bir haber yapıyor bununla ilgili. Ben de oradan tesadüfen bu haberi okudum. Derhal Tufan Bey'i aradım ondan sonra. Kendisi işte üzüntüsünü belirtti. Bir şey yapamayacağını ama burada e, hani bir çözüm gerekli dedi. E, Viyana'da da e, uğraşmışlar zaten burada. Elçiliğe gitmiş. İşte burada anlattıkları kadarıyla konuşmuşlar. E, işte bir anıt dikelim falan. Sonuç alamayınca e, biz Türk, Avusturya Türk Kültür Cemiyeti olarak derhal olayı anlattık. Biz bu işin tüm masraflarını hiç kimseden beş kuruş almadan Atatürk'ün heykeltıraşının anıtının yerini buluruz, anıtı oraya dikeriz. Çok e, gerçekten kolay olmadı bizim için. E, derhal gittik, bir tesadüfen yanında hemen o eski mezarın yanında güzel bir arsa bulduk. Satın aldık. Bir yıl içinde anıtı diktik ve gerçekten güzel bir anıt olduğunu e, herkes de söylüyor. Çünkü çok büyük bir sevgiyle yaptık. Cumhuriyete olan bizim sevgimiz, zaten biz Cumhuriyet olmasa biz burada olamazdık. Atatürk olmasa biz burada olamazdık. Kurtuluş Savaşı'nı yapanlar olmasaydı biz şu anda Avusturya vatandaşı, Türk asıllı Avusturya vatandaşı olarak üniversiteleri bitiremezdik, hiçbir şey yapamazdık. Minnettarız bu anlamda. Bunu en kısa sürede tüm masraflarını karşılayarak yaptık. yirmi dokuz Ekim yirmi üçte tüm arkadaşlarımızla, Sayın Avukat'ın da Samsun'dan katılımıyla, işte bütün insanların katılımıyla da bu anıtı dualarla açtık ve Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü Viyana'da kutladık.
yüz birinci yılında da kitapla taçlandırmış oldunuz.
E, ve tabii oturdum, bunu yaptık, bari bir de kitabını yazalım dedik. Zaten bir yayın evinin de burada <laughs> e, sahibiyim. Çok değişik kitaplar yayınlıyoruz. Oturduk. Ben yazdım. İşte resimlerimiz de çok vardı. Arşivleri araştırdım Avusturya Milli Kütüphanesi'nden. Ondan sonra yine bununla büyük bir aşkla yaptık. Gerçekten bunlar zahmetli işlerdi. Sevdiği zaman bir insan e, hiçbir şey e, önemli değil. Zaten bir sürü projenin yanında götürdük. Bu kitabı da yayınladık. P D F olarak herkes zaten okuyabilir. Yine yüz birinci yılında dualarla e, gittik orada Heinrich e, Krippel, Atatürk ve Kurtuluş Savaşı e, e, insan, e, insanlarımızı andık. yüz birinci yılımızı e, efendime söyleyeyim e, kutladık. Bu, bu eserin herkesi okumasını isterim. Heinrich Krippel gibi yüzlerce Avusturyalı Atatürk'ün yanına gelmiştir. Bunlardan bir Holzmeister'in bütün Ankara'nın o gördüğünüz e, mimarisini kendisi çizmiştir. Bütün Genelkurmay'dan tutun parlament, Türk Parlamentosu, eski Cumhurbaşkanlığı Sarayı, e, yüzlerce eserin mimarıdır. E, bunun gibi Türkiye'nin ilk P R'i dediğimiz fotoğraflı albümü yapan yine bir Avusturyalıdır, Otmar Hirsch. Ve Atatürk'ün Anafartalar'daki ilk resmi bin dokuz yüz on altıda Wilhelm Kraus'dur. Bunun gibi yüzlerce bilim adamı var üniversitelerde. Sayamıyorum şu anda, zamanım yok.
Evet.
Sizlerin de zamanı yok.
Birol Bey, çok kısa kesmem gerekirse son bir dakikamız var.
Ama
Bir dakikanın içerisinde sormam gereken çok kısa bir soru var. Viyana Büyükelçiliği'nin normalde size yardım ve desteği oldu mu? Onlar bu haberi duydular mı? Nasıl tepki verdiler?
e, Viyana Büyükelçisi'nin e, bu, bu konuda hiçbir desteği olmadı ama inanıyorum ki bunun ne Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ne de efendime söyleyeyim kurumsal anlamda bir e, nedeni yoktur. Tamamen e, herhalde burada e, kişisel bir e, yani sorunlar olabilir, bilmiyorum. E, hatta kendisi e, hiç ilgilenmediği gibi geleyim bir konuşma yapayım dedi bir üçüncü e, benim çok yakınıma. Biz de buyursun gelsin, tabii ki Cumhuriyeti, Cumhuriyetimizin temsilcisidir. E, onu da iptal etti. E, dolayısıyla hiçbir destek değil. E, o anlamda gelip açılışta e, kendi istediği halde konuşma yapmadı. E, tabii bu kamu diplomasisi anlamında önemli olan bizim gibi e, işverenlerin, yayıncıların, insanların bu tip projelere sahip çıkması. Zaten Türkiye Cumhuriyeti her yerde projeler, güzel projelerle kendini gösteriyor. Önemli olan bizlerin elimizi cebimize atmamız, inanarak bir projeyi yapmamız ve e, yaşadığımız ülkede Türk asıllı Avusturya vatandaşı, Alman vatandaşı olarak örnek vatandaşı olmamız ve o, o ülkeye büyük bir sevgiyle de bu ülkeye, yani Avusturya'ya e, efendime söyleyeyim kadir şinaslığımızı göstermemiz. Ben bunu annem babamdan öğrendim.
Çok teşekkür ediyoruz Birol Bey.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun bilgiler için. Teşekkür ediyoruz.